Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Hem Trump'ın bin dokuz yüz on beş olaylarıyla ilgili açıklamasına bakacağız. Gazeteci Cemil Özyurt'a soracağız. Hem de Amerika Birleşik Devletleri salgının, virüsün merkezi olmayı sürdürüyor. Son duruma bakacağız. Gazeteci Cemil Özyurt karşımızda. Merhabalar Cemil Özyurt, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler, çok sağ olun. İlk olarak Trump'ın açıklamalarını ekrana getirdik. Ankara'dan Dışişleri'nden de sert tepki geldi Türkiye'den. Büyük felaket dedi yine Trump. Her sene yirmi dört Nisan'da bu açıklamaları yapıyorlar ve yine maalesef Türkiye'yi kızdıracak açıklamalar yapıyorlar. Neler söyledi, nasıl yankılandı? Onun dışında bir de Joe Biden'ın bir açıklaması vardı. Joe Biden da kararı tanıyacağım diye konuştu. Ermeni soykırımı dedi ve kararı tanıyacağım dedi. Evet, Trump'la Joe Biden rakipler bunlar da.
Evet.
İlk olarak Trump'tan başlayalım, sonra da Joe Biden'ın açıklamasıyla devam edelim.
Evet, e, Amerika'daki Ermeni toplumunun bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri sürdürdüğü bu mücadelede en umutlu oldukları yıl e, bu yıldı diyebiliriz. Çünkü geçtiğimiz e, Ekim ayında hem Kongreden hem de Senato'dan e, sözde Ermeni soykırım yasa tasarısı kabul edilmişti. Özellikle Türkiye'nin Suriye'ye yaptığı operasyondan sonra bir karşı hamle olarak e, bunu geçtiğimiz Aralık ayında e, Kongre ve Senato onaylamıştı. Geriye sadece e, iki tane e, makam kaldı Amerika'da Ermeni soykırımını, sözde soykırımını onaylamayan. Birisi Amerika Başkanı, diğeri de Mississippi eyaleti. Zaten elli eyaletin kırk dokuzunda şu anda sözde Ermeni yasa tasarısı kabul edilmiş durumda. Ama başkan ısrarla bunu soykırım olarak bu sefer de söylemedi. Amerika'daki Ermeni Ulusal Birlik Komitesi çok kızgın onun içinde. Bugün kendi web sitelerinden de yaptıkları açıklamada Başkan Bush'tan beri Obama da dahil olmak üzere hatta Bill Clinton'ın da resmini koyup dördünün de ısrarla soykırım ifadesini kullanmadığını ve bundan rahatsız olduklarını dile getirdiler. Başkan Trump bu konuda dört yıldır aynı çizgisinde devam ediyor. Türkiye'nin zaten sözde Ermeni soykırımı tasarısı iddiasında artık tek müttefik, müttefiki Amerika başkanlık makamı gibi kaldı. E, Bugünkü yapılan açıklamanın içerisinde yine biraz önce haberlerinizde de bahsettiğiniz gibi pek çok ifade yer aldı. Ama sadece söz olarak e, soykırım ifadesini ısrarla e, Başkan Trump bu yıl yine söylemedi. Zaten şöyle kısa bir background vermem gerekirse iki bin yedi yılında zaten yine Amerika Kongresi'nden bu yasa tasarısı çıkmış. Başkan Bush, Bush'un talebiyle Nancy Pelosi, o zamanki e, meclis sözcüsü, e, Kongrenin yasayı e, yasalaştırmasının önüne geçmişti. Bir benzeri iki bin on yılında oldu yine. iki bin on yılında da yine Kongre Ermeni sözde Ermeni soykırımını onayladı. Ama o zamanki Dışişleri Bakanı Hillary Clinton bunu engelledi, bizzat kendisi engelledi. Sorunuzun ikinci kısmına geçeceğim, Joe Biden'ın yapmış olduğu açıklamaya. Joe Biden zaten Barack Obama ile birlikte sekiz yıl başkan yardımcılığı yaptı. Barack Obama da bu, bu dönemde yirmi dört Nisan'da ısrarla soykırım kelimesini kullanmadı. Bunlar tamamen politik, e, seçmene göz kırpma hareketleri. Biden başkan seçilse bile, e, başkan olsa bile o koltuğa oturunca e, yine soykırım kelimesini ağzına alacağına inanmıyorum. Sadece seçmene bir göz kırpma. E, bu, bu işler politik kanalda böyle devam ederken alt taraftan da yine e, Ermenistan'la olan ilişkileri de sıcak tutmaya çalışıyor. Dışişleri Bakanlığı yeni bir e, yardım paketi onayladı Ermenistan için. yirmi beş milyon dolarlık bir yardım paketi imzaladı Dışişleri Pompeo geçen hafta. E, üst kanalda ve alt kanalda farklı şekilde seyrediyor. Joe Biden'ın söyleminin de çok e, önem taşıdığını düşünmüyorum. Her başkan e, adaylık sürecinde bunu dile getiriyor. Başkan olmadan önce bunu söylüyor ama başkan olunca e, söylediklerini yerine getirmiyorlar. Onun için biz Ermeni diasporasının bu konuda ne e, yap dediğine bakarsak e, daha net bilgi almış oluruz. E, Başkan Trump'a da iki gündür çok kızgınlar bu açıklamadan ötürü.
Evet, peki. Şimdi koronavirüse geçelim. Koronavirüs Amerika Birleşik Devletleri salgının merkezi olmaya devam ediyor. Bu saate kadar neler yaşandı Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Evet, şu anda Amerika'da özellikle New York'ta ölü sayılarında her geçen gün bir düşüş var. Bugün bir Nisan'dan beri en düşük rakam olan dört yüz yirmi iki ölü açıklandı bugün. bir Nisan'dan beri en düşük rakam. Sayı düşüyor ama bu tarafta bugünlerde en çok tartışılan konu eyaletlerin nasıl hayata döneceğiyle ilgili. Bazı eyaletler bu konuda karar aldılar. Cuma günü bugün itibariyle kısmen de olsa hayata dönüş için bazı kararlar aldılar. Aralarında işte Georgia, Oklahoma, Florida, Güney Kaliforniya gibi eyaletlerin bulunduğu yerde kısmen de olsa bir hayata dönüş başladı. Ufak tefek işte spa gibi, güzellik merkezi gibi yerlerin açılması, kontrollü bir şekilde hayata geçirilmesi planlanıyor.
Ama oralar vaka sayılarının az olduğu eyaletler değil mi?
Evet, yani zaten bu eyaletler Amerika'daki genel ekonomik durumu e, birebir etkileyip normale dönüşü hızlandıracak eyaletler değil. Asıl a, hayata normal normale dönüşün merkezi New York. New York ne zaman normale dönerse e, Amerika'nın geri kalanı içinde bu süreç hızlanır. Amerika'da işte ölü sayısı elli bini geçti. New York'ta da dün e, Amerika genelinde üç bin üç yüz otuz iki oldu ölü sayısı yirmi dört saatte. Ee, New York'ta da dört yüz yirmi iki kişi öldü ama yani ölen sayısı ve hastaneye kabul eden hasta sayısı azaldıkça e, normale dönüş e, de o derecede hızlanacak. Tahminim e, New York'ta bugünden sonra hemen kısa sürede bir hayata dönüş beklenmiyor. E, ama kademeli olarak e, hayata dönüşü hızlandıracak e, valiler.
Yani New York'la New Jersey yine kademeli olarak azaltacak. Şu an için önlemlerin üst seviyede olduğu eyaletler.
Evet, şu anda hala evde kalma ve e, sıkı sosyal mesafe kurallarının uygulanması isteniyor. E, eyaletlerin o anlamda New York'un ve New Jersey'nin e, bu işi hızlı bir şekilde atlatabilmesi diğer eyaletlere de olumlu bir sinyal olarak gelecek. Ama şu anda ölü sayısı düşüyor olmasına, hastaneye kabul sayıları düşüyor olmasına rağmen e, hemen hayata dönüş e, mümkün değil.
Hastaneye kabul sayısı düşüyor. Bu hastanelerin yükünü biraz hafifletti mi? Malzeme, ekipman sıkıntısı ne durumda? En son bir e, gemi hastaneye getirilmişti ama o da New York'tan gitti değil mi?
Şu anda zaten onu bir çok hastaneye çok yığılma olur da a, kapasitemizi kullanamazsak gerekçesiyle federal hükümetten talep etmişti New York. E, onu da federal hükümet büyük bir e, P R çalışması olarak New York'a gönderdi. E, ama çok da kullanılmadı zaten, ihtiyaç da olmadı. E, hastanelerin kapasitesi şu anda çok do- dolu kapasiteyle çalışmıyor. O anlamda da zaten fazla bir hastane kapasitesine ihtiyaç olmadığı için sadece e, gemiyi değil aynı zamanda e, fuar merkezini de hastaneye dönüştürmüşlerdi bin kişilik. Orası da e, full kapasite çalışmadı. E, vaka sayıları düştükçe hastaneden e, iyileşip ayrılanların sayısı da artıyor. O anlamda kapasite iyi ama test konusunda eyaletlerin çok büyük bir e, federal hükümetten talebi var. E, test sayısına çünkü çok önem vermek istiyorlar. Test sayısı ne kadar çok fazla mekanda, fazla laboratuvarda yapılırsa e, hayata dönüşü de o derecede hızlandıracak. E, onun için test konusunda eyaletlerin sıkıntısı var. Federal hükümetten o konuda yardım istiyorlar.
F D A'nın da sıtma ilacıyla ilgili bir uyarısı olmuştu. Trump başından beri sıtma ilacını söylüyordu ama doktorlara da bir uyarıda bulundu F D A. Bu sıtma ilacı konusu ne olacak Amerika Birleşik Devletleri'nde? İki kişi de hayatını kaybetmişti evlerinde kullandığı için.
Dün dün onu başkana hatırlattılar basın toplantısında. E, sıtma ilacını önermiştiniz. E, artık çok dile getirmiyorsunuz ne oldu diye. O da e, birkaç kişinin öldüğünü ama pek çok kişi de iyileşmeye vesile olduğunu, e, onun için genelleme yapmak yerine hani ben olayın pozitif yanını değerlendirmek istediğini söyledi. Sıtma ilacıyla ilgili de ilk günlerdeki kadar çok fazla e, hastalığa iyi geldiğine yönelik bilimsel raporlar da açıklandı. E, veriler olumlu yönde değil. Onun için kullanımı eskisi kadar çok tavsiye edilen, önerilen bir şey değil. Ama Başkan Trump bunu birkaç gün toplantıda dile getirdiği için e, popüler olmuştu. Ama şu anda eskisi kadar kullanımı yaygın değil.
Evet, küçük işletmeler de şimdi bir yandan eyaletlerin ekonomilerini açmaya, eskiye döndürmeye çalışıyorlar ama tabii vaka sayısının yüksek olduğu yerlerde bunu yapamıyorlar. Biraz daha e, ileri tarihleri bekliyorlar ama Trump küçük işletmelere bir destek paketi de açıkladı. Şimdi ekonomik anlamda da yine çalışmalar devam ediyor anladığım kadarıyla. Ekonominin de bir şekilde canlı kalması gerekiyor.
Evet.
Bu destek paketi nasıl yankılandı?
Dün dört yüz seksen dört milyar dolarlık e, paketi açıklamıştı. Bunun üç yüz altmış milyar dolarını küçük işletmelere dağıtmak üzere e, belirlemişlerdi. yetmiş beş milyar dolarını e, yine hastaneler ve sağlık kuruluşlarına, yirmi beş milyar dolarını da test e, yapmak için laboratuvarlar ve e, testin yaygınlaştırılması amacıyla. E, küçük işletmeler ilk açıklanan paketten, iki nokta üç trilyon dolarlık paketten henüz yararlanamamışlardı. Onun için bu ikinci dört yüz seksen dört milyar dolarlık paketi e, Başkan Trump Senato'dan ve Kongre'den talep etti. Dün onaylandı, bugün de başkan imzaladı. E, dün hatta küçük işletmeler ilk acil yardım fonundan on bin dolarlık e, paylarını aldılar, almaya başladılar. E, küçük işletmeleri çalışan, çalıştırdıkları kişi sayısınca bir yardım ediyorlar. E, o süreç devam ederken, değerlendirme süreci devam ederken de on bin dolarlık acil bir ödeme ister misiniz diye soruyorlar. Onu talep eden firmalara e, dün ödemelerini gönderdiler. Bizim New Jersey'de ve New York'ta da yakın çevremizde işletmesi olan arkadaşlar e, bu ilk ödemeyi aldılar. Onlardan da teyit etme imkanımız oldu. E, küçük işletmeler özellikle e, ilk pakette e, geri planda kalmışlardı. Çünkü Amerika'da küçük işletme dediğiniz sayı çalışanı beş yüz kişiye kadar. KOBİ dediğimiz sayı biraz e, ülkenin e, büyüklüğünden de kaynaklı olarak farklı algılanıyor. Küçük işletmeler çok fazla yararlanamamışlardı. Çok büyük şirketler yararlanmışlardı. E, bu ikinci paketle birlikte de onlar da yararlanacak ama ekonomi bu şekilde devam ettiği sürece, çünkü iki bin yirmi bir yılında çok büyük bir durağanlık bekleniyor. Ekonominin küçüleceği bekleniyor. Yaklaşık e, dün rakamlar açıklandı, yine takip etmişsinizdir, yirmi altı milyon kişiye ulaştı bir aydaki işsizlik rakamı.
Evet.
E, ekonomik veriler bu şekilde devam ettiği sürece e, bu yardımlar da bir yerde e, tıkanıklığa yol açacak. Onun için eyaletleri bir an önce açmak, e, ekonomiyi canlandırmak istiyor federal hükümet ve eyaletler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Cemil Özyurt değerlendirmeleriniz için, aktardıklarınız için çok sağ olun. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son durumu gazeteci Cemil Özyurt'tan aldık. Hem bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin Trump'la Joe Biden'ın açıklamasını hem de koronavirüsle mücadele kapsamında neler yaşandığını Cemil Özyurt bizlere aktardı. Moderatör Gece'ye devam ediyoruz.